Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Miray. Bugün sizlerle birlikte yeni bir şey aldı ablam sabah bana. Bugün de 20 Eylül Salı. Gösteriyorum. İnşallah sesini duyuyormuşsunuzdur. Sesini duyuyormuşsunuzdur. Ana fırçası gitti. Neyse. Gösteriyorum. Gösteriyorum. Gösterdim. Bu çantalı makyaj çantası. Ben bunu açıp geleyim. Nereden açıldığını bilmiyorum. Şimdi açacağım. Açma yerini buldum galiba. Şöyle. Heh, açtım. Hayır, kapandı. Geriden açayım. Tamam, açtım. Açtım. Yes. Fırçasını aldım arkadaşlar. Bakar mısınız? Şimdi ilk önce kırmızıyı denemek istiyorum. Aha, boyuyor. Boyuyor. Ay çok güzel. Artık benim de bir makyaj malzemem oldu. Şimdi gözümde bir renk seçip geleyim. Arkadaşlar aklımda bir şey var. Şuradaki renklerin hepsini yapacağım. Aa, kırmızı bile var ya. Kırmızıyı kullandık ama. Kullandığım renkleri söylüyorum sabah. Ön yüzden kirli fırçam. Şimdi kırmızı sürdüm. Diğer gözüme de süreceğim. Tamam. Ay. Arkadaşlar o görünüşte ablam geçti. O videoyu kapattım. Şimdi diğerini yapıyoruz. Dur bir, fazla olmadı. Bismillah. Böyle oldu diğerinde. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi turuncu yapıyorum. Ay. Turuncu da güzelmiş ya. Tamam. Tamam. Şimdi sürdüm. Şöyle göründü. Bakıyorsunuz. Şimdi mor sürüyorum.
Dur. Tamam. Diğer gözüm. Son 3 renk kaldı. Tamam. Arkadaşlar böyle kolay olmayacak. Ben bir hepsini sürüp geleyim. Şimdi arkadaşlar yaptım çok uğraş. Önce gözlerimi gösteriyorum. Ve yanaklarımı da yaptım. Dudak. Bunu ben nereden aldığımı söyleyeyim. A101'den ablam çalışıyor. Oradan aldı. Size de öneriyorum. Çok güzel. Yüzünüzü de boyuyor. Öneriyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Öptüm.